Hocam selamlar.
Merhaba Murathan.
Nasılsınız hocam?
Sağ ol, sen nasılsın?
Ben de gayet iyiyim hocam. Girizgahı uzatmıyorum artık. <laughs> İzleyiciye tepkiliyim ben bu konuda kardeşim.
<laughs>
Bugün sinüzit ameliyatını konuşacağız hocam. Vallahi benim de çok bilmediğim, siz de anlattıkça benim öğreneceğim, <laughs> benim de kontrol sorularımın olacağı.
Hı hı. Önce bir sinüzit hastalığını konuşalım.
Evet, oradan başlayacağız.
Evet.
İlk sinüzit nedir diye sorayım, oradan yol alalım hocam.
Sinüzit bizim burun çevremizde olan çeşitli hava dolu boşluklar var. Sinüs dediğimiz. Buralarda işte iki gözümüzün ara kısmında, işte daha beynimizin iç kısmına doğru olan yerde, bir de alın bölgemizde çeşitli farklı sinüsler var. Bunlar içi hava dolu boşluklar. Buraların iltihaplanmasına biz sinüzit diyoruz.
Bunu çok duyuyorum hocam. Benim en yakın arkadaşımın sinüziti var.
Hı hı.
Bir de burun etleri falan da büyük olduğu için ya Allah nefesinde var ya darlanıyor.
Şimdi şöyle, bu
Yaz gelse de denizde koşsam diye can atıyor falan.
benim sinüzitim var cümlesini özellikle böyle hani yoğun poliklinik yaptığımız devlet hastanesinde ya da özel hastanede çalışırken yani kapıdan giren 30 hastanın 25'inde benim kronik sinüzitim var cümlesini duyuyoruz. Bana sinüzit teşhisi koymuş mesela 10 sene önce ve hala hasta kendinde sinüzit olduğunu düşünüyor. Aslında böyle bir şey yok. Yani şöyle, tabii ki kronik sinüzit olabilir ama bir insan bir kere sinüzit teşhisi kondu diye o artık onunla ömür boyu gidecekmiş gibi bir durum yok. Yani herkes yılda bir defa, iki defa sinüzit olabilir. Ama bu çok büyük ihtimalle ilaç tedavisiyle geçer ve gider. Daha sonraki bütün olan işte baş ağrılarını genellikle hastalar hep benim sinüzitim var ondan başım ağrıyor gibi şeye bağlıyorlar. Aslında böyle bir şey yok. Yani özellikle bize baş ağrısıyla da çok hasta geliyor. Sinüzitim var. Ama muayenede ya da işte tomografide vesaire gördüğümüzde çoğu hastanın sinüsü tertemiz çıkıyor. Ama hastalar buna da ikna olmuyorlar. Yani sinüzit hala sinüzitlerinin olduğunu düşünüyorlar ve başlarının bundan ağrıdığını düşünüyorlar.
<laughs>
Bu yüzden ağrıyan da var tabii ki ama çoğu hasta aslında bu şekilde değil. Çünkü sinüzit şöyle olur aslında. Yani bir nezle grip olursunuz, soğuk algınlığı olursunuz. Orada ödemden ve işte fazla sıvı salgılanmasından dolayı bazı sinüslerin havalandıran ağızları tıkanır. Orada bir enfeksiyon gelişir. Baş ağrısı, BurunTıkanıklığı, dolgunluk hissi, işte geniz akıntısı gibi uzun süre geçmeyen şikayetler olabilir. İşte sarı yeşil renkli geniz akıntısı vesaire. Daha sonra tedaviyle bu büyük oranda geçer. Bazı hastalarda geçmeyebilir ya da çok sık tekrarlayabilir bu durum. Yani ona o zaman işte kronik sinüzit denebiliyor.
Hocam bu sinüzit tedavi olmadan geçer mi? Mesela geniz eti büyüdükçe, yani yaşımız büyüdükçe kayboluyor ya geniz eti problemimiz.
Hı hı. Evet.
Sinüzitte böyle bir şey var mı yoksa illa teşhis koyduğun?
Şöyle mesela aslında çoğu üst solunum yolu enfeksiyonu herhangi bir tedavi alınmadan da geçebiliyor. Geçer yani işte Bütün soğuk algınlıkları geçer. Sinüzit de geçebilir. Hiçbir tedavi almasanız bile sinüzit olursunuz. Bir süre beklenir. Hani işte yıkamalar böyle bir antibiyotik almadan geçebilir. Yani geçmeyebilir de. O zaman ekstra antibiyotik tedavisi verilir. Hatta mesela Kuzey Avrupa ülkelerinde özellikle 2 yaşından büyük çocuklarda orta kulak iltihabında bile antibiyotik verilmeyebiliyor. Bir süre beklenip kendi kendine geçmesi bekleniyor ki bu da uygulanan bir protokol. Ama bizim ülkemizde çok mümkün değil bu. Çünkü bizde birazcık böyle hastanelere gitmek vesaire zor. İşte devlette randevu bulmak vesaire zor olduğu için genelde çok uygulanan bir şey değil. Ama daha hasta takibinin sıkı olabildiği yerlerde 2-3 gün arayla takip edilip böyle hastalar antibiyotiksiz de hastalık başlayıp kendi geçebiliyor.
Antibiyotik o kadar kötü bir şey mi de mümkün mertebe kullandırmayalım tercihinde hocam?
Yani kötü bir şey değil ama tabii ne kadar az kullanılırsa tabii ki o kadar iyi. Çünkü sonuçta bakteriyel direnç diye bir şey var. Bakteri antibiyotik direnci daha doğrusu. Bakteri direnci değil, antibiyotik direnci diye bir şey var ve çok büyük bir problem aslında. Gitgide enfeksiyon hastalıklarının tedavisi bu yüzden zorlaşıyor ve yeni antibiyotik bulmak gerekiyor bu direnci kırabilmek için. O da oldukça zor bir iş ve gitgide elimizdeki silahlar azaldığı için de dolayısıyla ne kadar az antibiyotik kullanılırsa o kadar iyi genel olarak tabii ki.
Bunu bir ara konuşalım mı hocam ayrı bir videoda? İlaç düşmanları, antibiyotik düşmanları ve <laughs> antibiyotik seviciler, yani ilaç seviciler.
Bir ara da şey konuşuruz. Aşı karşıtları en sevdiğim.
Ha evet, işte bunu iki taraftan da konuşalım mı hocam?
Aha.
Bu ayrı bir videonun güzel bir soft konusu olsun kendi içerisinde.
Konuşuruz.
Hocam peki bir denize girdim, sinüslerim açıldı hikayesi doğru mudur?
Tabii. Doğru. Açar. Biz nasıl tuzlu su veriyoruz? Yani tuzlu su veriyoruz. Orayı temizliyor. Bir de tuz oradaki dokuları, o ödemini alıyor. Hipertonik dediğimiz, yani tuz oranı yüksek, deniz de öyledir. Tuz oranı yüksek bir sıvı. Dolayısıyla oradaki dokuları küçültüyor ve sinüsleri açar. O tabii ki doğru. Yani gayet de faydalıdır.
Şöyle bir haber görmüştüm hocam pandemi döneminde. Adam biri yalvarıyordu Antalya'da. İşte valiliğe çıkıp özel izin, sokağa çıkma yasağı vardı ya. Valim işte ne olur izin verin, benim sinüzitim var.
Hı.
Denize bir kere gireyim çıkayım ne olur.
Ha, görmedim ben onu.
<laughs> Ben size gösteririm videodan sonra. Bayağı <laughs> haber de oldu yani adam.
Olabilir. Takıntı haline getirmiş demek ki.
Olabilir. Aynı efekt tuzlu suyla yaratılmaz mı hocam evde?
Yaratılır tabii. O hatta piyasada işte normal tuz oranı vücutla aynı olan izotonik dediğimiz ya da tuz oranı vücudun ortalamasından fazla olan hipertonik dediğimiz solüsyonlar da var. Onlarla da yıkanırsa aynı etki sağlanır zaten.
O zaman adam denize girmek için bahane olarak...
Tabii muhtemelen öyledir.
<laughs> Aynen, ben bu haberi de bulup köşeye bir yere ekleyeceğim görüntüsünü.
Sıkılmıştır, ne yapsın, yazık.
Belki de araya direkt eklerim.
Hı hı.
Peki hocam zaten özellikle biz ameliyat tarafını konuşalım.
Hı hı.
Çünkü artık teşhis konmuş olsun ve geçmeyen sinüziti olduğunu kabul edelim. Herhalde bunlar mı ameliyata ilk uygun hasta oluyor?
Şöyle tabii hani sinüzitin tabii çeşitli türleri de var. Mesela işte bakteriyel sinüzitler oluyor. Hani bakteriyel dediğimiz şöyle mikrobik kaynaklı Sinüzitler oluyor. Bir de işte burun içinde polipler olabiliyor. Özellikle alerjisi olan kişilerde bu polipler sinüsleri tıkayıp onlar sinüzite yol açabiliyor. Uygun tedavilere rağmen geçmiyorsa, hastanın durumunda bir düzelme olmuyorsa o zaman ameliyat gibi bir seçenek de mevcut tabii ki, yapılabiliyor. Ameliyatta da biz etkilenmiş olan sinüslerin bir oda gibi düşünün. O sinüsü, o odanın kapısı kapalı. Normalde açık olması lazım. Açık olsun ki içeriye hava girsin. O oda kapandığı zaman buradaki hava nasıl ağırlaşıyor? Oradaki hava ağırlaşıp bir içeride enfeksiyon oluşuyor. Biz ameliyatta da aslında yaptığımız şey oradaki kapıyı açmak. Oradaki kapıyı açıp o odanın havalanmasını sağlamak. Aslında ameliyatın bazen kapanıyor, evet.
Bu kapı tekrar kapanır mı hocam?
<laughs> Bazen kapanabiliyor.
<laughs> Üzücü.
Ama amaç o. Oradaki kapıyı açıp o sinüsün güzel bir şekilde havalanmasını, içeri hava girmesini sağlamak.
Zor bir cerrahi midir hocam?
SinüzitCerrahisi çok varyasyonludur. Daha doğrusu şöyle, sinüs anatomisi her kişide aynı değildir. Çok fazla varyasyonu vardır. Bazı kişilerde o kapıya ulaşmak çok zor olabiliyor. Özellikle alın bölgesi sinüsünde çok zor olabiliyor. Farklı farklı ameliyat teknikleri gerekebiliyor. Bazı tabii riskleri olan bir ameliyattır. Özellikle bu alın bölgesi sinüsüyle uğraşırken işte oranın beyine yakın olması, yine gözlere çok yakın olması gibi bazı komplikasyonları var tabii ki. Yani her ameliyat olduğu gibi bu ameliyatın da bazı riskleri, komplikasyonları olabiliyor. Yine bazı damarsal yapılar var dikkat edilmesi gereken, ciddi kanamalar yaratabilecek. Bunlar var.
Bu yaş olayı var mı hocam peki bunda? Yani mesela 10-16 yaşında birinin sinüzit problemi olabilir mi?
Ya, olabilir.
Ve ameliyat olabilir mi?
Olabilir, evet. Olabilir.
Alt yaş ve üst yaş yok yani. Diyebilirim.
Yok, eğer sinüs etkilendiyse herhangi bir yaşta yapılabilir ama tabii çocukluk yaş grubunda bunu çok sık görmüyoruz. Ama mesela 14-15 yaşlarında da böyle ciddi sinüs problemi olup sinüsün genişlediği, hatta böyle bizim mukosel falan dediğimiz artık çevredeki kemiği eritip işte göze vesaire beyine baskı yapmaya başladığı durumlarda onlar da aslında birazcık acil cerrahi gerektiren durumlar oluyor.
Peki hocam sonrasında dikkat etmemiz gereken, bizi olumsuz etkileyen bir cerrahi midir? Biz burun ameliyatı gibi bir hafta yatar mıyız falan yani?
Yok, genellikle şöyle, hani sinüs ameliyatı yapılır. Yapılan ameliyatın ya da beraberinde yapılan işleme göre tampon konabilir de konmayabilir de. Bazen de normal bizim o silikon tamponlardan konmaz ama içeriye eriyen böyle sünger şeklinde kendiliğinden eriyen tamponlardan konabiliyor o oluşturduğumuz boşluklara. Birkaç gün tabii istirahat etmesinde fayda var hastanın. Yine böyle antibiyotik ya da işte burun yıkama solüsyonları falan veriliyor. Ama çoğunlukla hastalar en fazla bir hafta içinde normal hayatlarına dönerler.
Ağrı oluyor mu?
Yine tabii bu hastalarda da ameliyattan sonra özellikle spor kısıtlamasına dikkat etmek lazım. Çünkü sinüzit ameliyatında aslında mesela bizim burun estetiği ameliyatına göre çok daha fazla bir açık yara oluşturuyoruz aslında burun içinde. Mesela burun estetiğinde o kadar bir açık bir yara yok. Ama sinüzit ameliyatında daha çok açık bir yara vardır ve o yaranın kendiliğinden iyileşmesini bekleriz. Dolayısıyla özellikle sinüzit ameliyatında spor kısıtlamasının bence daha uzun süre olması gerekiyor.
Acı oluyor mu hocam?
Çok ağrılı bir ameliyat değil.
Çok ağrılı bir ameliyat değil.
Hocam sizin anlattıklarınızdan aslında çok soru var aklımda. Çok duyduğumuz için çevremizde yani sinüzitle alakalı hikaye vesaire.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok soru sormak istiyorum ama video çok uzatmak istemiyorum.
Hı hı.
Video temel bir konuda kalsın. Çünkü az önce bir hastamız vardı. Onda siz sinüziti var diye bir tomografiye gönderdiniz. Kendisi de <laughs> şu an...
Evet. Ama onda var muhtemelen çünkü bariz bir böyle yeşil akıntısını gördüm. Uzun süredir de varmış. Dolayısıyla bir tomografi istedik. Kontrole mi gelmiş?
Evet. Evet, onlar da kontrole gelmiş.
Şey mi? Ha.
Onunla bağlantılı, o da burun ameliyatı olmaya gelince siz fark ettiniz.
Tamam. Fark ettik. Zaten sorgulayınca, hani muayenesinde görüp sorgulayınca çok uzun süredir geçmeyen böyle bir geniz akıntısının olduğunu söyledi. Zaten muayenesinde de o koyu renkli akıntısı gözüküyordu. O yüzden bir tomografi istedim kendisinden.
Büyük ihtimal çıkacak diyorsunuz.
İyi, evet.
Burun ameliyatıyla beraber halledilebilen bir şey.
Tabii aynı seansta yapılabilir. Beraberinde kendisine belki estetik ameliyat da yapacağız. Yine estetik ameliyatla beraber aynı seansta sinüzit ameliyatı da yapılabilir.
Peki son sorum şöyle olsun hocam. Tedavi edilemeyecek, cerrahiyle çözülemeyecek bir sinüs problemi var mıdır?
Tekrar etmeye çok meyilli hastalıklar var. İşte o polipler vesaireler gibi. Yani mesela 5 kere 6 kere sürekli ameliyat olmak zorunda kalan durumlar olabiliyor. Çok sık gözüken durumlar değil. Bazı böyle sendromlar var. Bazı genetik hastalıklar var. İşte o genetik hastalıklar sebebiyle sinüsler kendi kendini temizleyemiyor ve o hastaların da sürekli çok dirençli sinüzitler olabiliyor. Onlarda tekrarlayan cerrahiler gerekebiliyor tabii ki.
Pekala hocam. Dediğim gibi çok hızlı sordum halde 13 dakika, bu video 10 dakikaya düşecektir kuvvetle muhtemel.
Hı hı.
Farklı sorular olanlar varsa yorum yazabilirler, onları cevaplarız.
Tabii ki.
Belki onlara ilişkin yine video çekebiliriz.
Hı hı.
Bu video verecek reaksiyona bağlı olarak benim soracağım bu kadar. Sizin ekleyeceğiniz bir şey yoksa hastaları da daha fazla bekletmeden davet edelim hocam odaya.
Benim de ekleyeceğim ek bir şey yok.
O zaman görüşürüz hocam.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.